Türker Ertürk, İktidar gerici. Yarın Avrupa Birliği Liderler Zirvesi başlıyor. Türkiye'yi yöneten, daha doğrusu yönetemeyen iktidar nefesini tutmuş, Türkiye'ye ne kadar yaptırım uygulanacak bekleyişi içine girmiş durumda. Bu iktidar Türkiye'yi öyle bir yere getirdi ve çıkmaza soktu ki çıkarları birbiriyle çelişen AB ülkelerini yekpare şekilde karşımıza çıkardı. Bugün AB içinde Türkiye'ye yaptırım uygulanmasın diyen yok. Az mı yoksa çok mu yaptırım uygulayalım diyenler var. Yani konu Türkiye'yi az mı dövelim, çok mu dövelim? AB'nin lider ülkesi Almanya'nın Başbakanı Merkel çok sert yaptırımlardan yanaymış gibi görünmüyor. Bunun nedeni Türkiye'yi ve Türkleri çok sevmesi değil. Almanya'nın ve AB'nin Türkiye üzerinden elde ettiği ekonomik çıkarları zarar görmesin diye. Ayrıca Merkel, Türkiye'ye karşı sert yaptırım uygulanmasını isteyen Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini de dengelemek ve idare etmek zorunda. AB'nin yaptırım uygulayıp uygulamaması ve özellikle sert yaptırımlar uygulaması Türkiye için çok önemli. Çünkü iktidar bugüne kadar sürdürdüğü yalan yanlış maliye ve para politikaları, lükse şatafata yaptığı harcamaları ve kıt kaynaklarımızı çarçur eden idari tasarruflarıyla ekonomimizi iflas ettirmiş durumda. Üstüne bir de Covid-19 tuz biber ekmişken Türkiye'nin şimdi de en büyük ticari ortağı olan AB'nin yaptırımlarına dayanabilmesine imkan ve ihtimal yok. Bu yüzden iktidar 1. Geçmişte AB için demediğini bırakmamışken geleceğimizi Avrupa içinde tasavvur ediyoruz dedi. 2. Hukuk, adalet ve demokratik reformlardan bahseder oldu. 3. 22 Kasım 2020'de Alman Hamburg fırkateyninin Türk bayraklı Roseline gemisine yaptığı durdurma, sorgulama, asker çıkarma ve silah arama eylemini en alçak perdeden ve sadece iç kamuoyunu kandırmaya yönelik bir tepkiyle geçiştirdi. 4. Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarımıza yönelik faaliyetleri durdurdu ve Oruç Reis sismik araştırma gemisini limana aldı. 5. Deniz yetki alanlarımızın sınırı budur. Kimseyle tartışmayız söyleminden çark ederek Yunanistan'la ön koşulsuz masaya otururuz teslimiyetine geldi. 6. İbrahim Kalın'ı Brüksel'e gönderdi. Ve 7. Hatta iddialara göre Kıbrıs ve Ruhban Okulu konusu dahil tavize hazır olduğuna dair mesaj bile verdi. Ama inandırıcı olmuyor. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian son birkaç gündür Türkiye yönetiminin açıklamalarının tonunda bazı değişiklikler saptayabildim. Ama sözlerdeki değişiklikler yeterli değil. Eylemlere, politikadaki değişikliğe yönelik gerçek kanıtlara ihtiyaç var dedi.
Karşımızdaki cephe sadece ABD değil, ABD yaptırımlarının da eli kulağında. İktidar yüzünden tüm dünya karşımızda. Ruslarla da 3 cephede karşı karşıyayız. Rusya, Batı'ya Türkiye'yi tamamen kaptırmamak için idare ediyor ve tolerans gösteriyor. Yoksa Ruslarla da kapışmıştık. Cumhuriyet tarihimiz boyunca böyle bir şey yaşamadık. Doğu Akdeniz ülkelerinin tamamı karşımızda. Avrupa Birliği de karşımızda ve Türkiye'yi tehdit ve bölgede istikrarı bozan unsur olarak görüyor. Birkaç istisnayı saymazsak tüm İslam ülkeleri de karşımızda. İktidar bir ilki başardı. Siyasal İslamcı politikalar izlediği ve ihvanı desteklediği için Mezopotamya kökenli tüm İbrahimi dinlerin mensuplarını, yani Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudileri Türkiye'ye düşman etti ve imkansızı gerçekleştirdi. Bu iktidar reform yapamaz. Ne hukuk, ne adalet, ne de demokrasi. Hatta bu üçü olmadığı için ekonomik bir reform da yapamaz. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Reform yapmak istiyormuş ve yapacakmış gibi bir görüntüyle ancak iç ve dış kamuoyunu kandırabilir. Ne çare ki kandırmanın da bir sonu var ve bu sona gelindi. Ülkece yaşadığımız bu felaketin gerçek nedeni iktidarın gerici ve gayrimilli olmasıdır. Gerici derken sorun din veya dindarlık değil. Dindar insanlarımızın başımızın üstünde yeri var. Sorun dincilik. Yani İslam dinini siyasal çıkarları için kullanmak. İktidar bunu yapıyor ve İslam'ı kullanarak tüketiyor. Gericilik, geçmişin aklı, kimliği ve örgütlenme biçimiyle günümüzün sorunlarını çözmeye çalışmaktır. Siyasal İslam, insanlığın geçmiş zaman dilimi içinde ürettiği bir ideolojidir ve çağdaş değildir. Yeni Osmanlı hayali de Osmanlı'nın monarşi ve teokrasi içeren yapısı ve örgütlenme biçimiyle bir ortaçağ devlet yapısıdır. Çağdaş değildir. Zaten Osmanlı'da gelişime ve değişime ayak uyduramadığından geride kalmış, hasta adam durumuna düşmüş, yarı sömürge olmuş, parçalanmış ve yıkılmıştır. Ümmet kimliği de geçmişin ve öbür dünyanın bir kimliğidir. Şimdi bu çağ dışı bileşenlerle çağdaş işler yapılabilir, çağdaş devlet ve toplumlarla rekabet edilebilir ve çıkarlarımız korunabilir mi? Tabii ki hayır. Bu yüzden her konuda iflas etmiş durumdayız. Takım elbise giyiyor olmak, kravat takmak, son model arabalara binmek, akıllı telefonlar kullanıyor olmak gerici olmadığınızı göstermez. Ama bunların hiçbirisini bu kafa yapısı tasarlayamaz ve üretemez olduğunuzu gösterir. Çözüm, sorgulayıcı aklı ve bilimi esas alan kafa yapısıdır. İmanı taklidi değil, tahkiki olan inanç durumudur, demokrasidir, insan hak ve özgürlükleridir, laikliktir, evrensel hukuktur, ulus devlet yapısı ve ulus kimliktir, ortak akıldır. Bunların hepsi Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yapılan aydınlanma devrimlerinin hedefidir. İktidar gericilik yaptığı ve çağdaş uygarlık yarışında 180 derece aksi rotaya döndüğü için bu felaketler başımıza geldi ve daha da gelecek. Yapılması gereken Cumhuriyet'in kurucu ayarlarına dönmek, tek adam yönetiminden vazgeçmek ve parlamenter rejime geçmektir. Türker Ertürk.